Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz tatilin keyfini doya-, doyasıya çıkarıyor ve doğanın güzelliğinin, manzaranın güzelliği karşısında büyük bir eşsiz güzelliğin karşısında büyük bir, e, şaşırtıcı paylaşımlar yaptı arkadaşlar ve bu muhteşem görüntüleri, mucizevi yerleri sizlerle paylaşan yakışıklı oyuncumuzun, e, paylaştığı tatil görüntülerinin en özel karelerini sizlerle paylaşıyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Erkan Meriç'ten yeni görüntüler izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.